Şunların hepsi kanserli hücreler. Yani tümör dediğimiz alanlar. Biz burada bütün meme loblarını aldık. Şu an hastayı taburcu ettiğimiz için sonuç röntgenini, ameliyattan sonraki röntgeni almadık. Ama buraları komple kazındı. Ufacık kitleler bile alındı ve buradaki memeleri besleyen e, lenf yumruları da alındı. Oradaki lenfleri de aldık. Hepsini birlikte e, total olarak aldık. Şu anda dediğim gibi her şey yolunda. E, sekiz yaşlı Alman çoban köpeği memesinde bir kitle şikayetiyle geldi. Yapılan tetkiklerde de kitlenin büyüklüğü göz önünde bulundurarak e, tümör ihtimali üzerinde duruldu. E, ameliyat kararı verildi ama öncesinde bir e, tümörü ilerlemesini geciktirecek birkaç kemoterapik ilaçlar kullandı. E, büyüme devam edince de ameliyat kararı verildi. E, ameliyatla birlikte kısırlaşmamış bir hayvandı. Meme tümörlerinde de kısırlaştırmanın önemini buradan e, arz ediyoruz. Kısırlaştırmak çok önemli. Meme tümörü, rahim tümörü, rahim iltihabı gibi şikayetlerle hastalar sık sık kliniğimize başvuruyor. Akabinde ameliyatla e, meme loblarının hepsini aldık. Çünkü metastazla diğer meme loblarına e, sıçrama ihtimali de vardı. E, tüm meme loblarını aldık. Aynı ameliyatla kısırlaştırılmasını yaptık. Kısırlaştırmanın ardından e, hastamız üç gün bizimle kaldı. Ardından da her şey yoluna girdiğinde taburcu ettik. Şu anda da genel durumun gayet iyi olduğunu öğrendik. E, yaklaşık da bir hafta içinde patoloji sonucu çıkacak. E, tümörün iyi huylu kötü huylu olduğunu öğreneceğiz. Hangisi olduğunu. Akabinde tekrar bir e, kemoterapik ajanlarla tedaviye devam edebiliriz.
Peki hocam, e, tümör alınmasaydı köpeğin ölme riski var mıydı?
E, sonuçta e, patoloji laboratuvarı e, sonucu çıkmadı. Onu bir göreceğiz. Kötü huyluysa metastaz ihtimali doğuyor. Bu metastazlar akciğerlere ya da e, hayati organlara e, sıçradığı ihtimaliyle düşünürsek tabii ki e, sonucu kötü olabiliyor, ölümle sonuçlanabiliyor. Biz kökenini kurutmayı amaçlıyoruz zaten. Yani metastazı engellemeye çalışıyoruz bu tarz ameliyatlarla. Tabii ki de ölümle sonuçlanabiliyor.
Peki hocam, ne kadar sıklıkla görülen bir hastalık?
Yani kısırlaşmamış hayvanlarda çok sık kedi köpek ayırtmaksızın çok sık gördüğümüz bir hastalık. Ee, yani çok fazla geliyor. Burada tekrar söylüyorum, kısırlaştırmanın önemi gün yüzüne çıkıyor.